Çok yeni mezun olmama rağmen karşılaştığım tepkiler hep bu yöndeydi açıkçası.
Beş yıl boyunca çile çekerek okumak istemezdim.
O da bir tane sorun. Çok sorun.
Şuna biraz farklı bir cevap vereceğim.
Vallahi bence ikisini de kişi göz önünde bulundurmalı. Şöyle ki ne sadece üniversiteye göre ne sadece bölüme göre kesinlikle değerlendirmemeli. Okula girmeden önce hem gidip okulun her türlü kampüsünü, özellikle istediği bölüm bazında gidip e, laboratuvarlarını, eğitim imkanlarını, akademik imkanlarını, hocalarını, projelerini e, kesinlikle öğrenmeli ya da mezunlarıyla en azından konuşmalı. Mezunları neler yapıyor bunu bilmeli. Yani bu aslında bir okula girerken önemli şey. Diğeri bölümünüze zaten aslında bir noktada da karar vermeniz şu noktada lazım. Yani bu sizin aslında mesleğiniz olacak bir şey. E, ve hangi okulda hangi mezunun daha iyi olduğunu, her okulun sonuçta kendi her ne kadar eşit gözükse, diplomanız aynı gözükse de hepimiz biliyoruz ki belli okulların belli bölümleri daha ileride, işte belli okulların bazı noktalarda isimleri, bazı bölümler daha ileride gözüküyor. Yani bu noktada bence hem bölüm olarak değerlendirmelisiniz, hem de üniversite olarak ayrıca değerlendirmelisiniz. Yani siz çok işte sporla vesaireyle olacak kampüs ortamı istiyorum diyorsanız ben Bahçeşehir Üniversitesi'ni size çok önermem. Ama işte daha öğrenci odaklı proje geliştireceğim, işte İstanbul'dayım, evden gidip geleceğim, başka işler de kovalayacağım vesaire diyorsanız mesela bu noktada Bahçeşehir Üniversitesi'ni öneririm.
Aslında ideal bir e, dünyada olsaydık ve yani işverenler gerçekten e, incelikli bir şekilde bu konuyu inceliyor olsalardı bölüme göre seçmek en ideali olurdu, en, en doğrusu olurdu. Ancak maalesef üniversiteye göre tercih yapmanın ben daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, malum yani oldukça kalabalık bir ülkede ve kalabalık bir dünyada yaşıyoruz ve bu nedenle e, konu iş seçmeye ve işverenlerle ilişkiye girince e, çok fazla detaylı bakmıyorlar açıkçası. Ve bu nedenle de ben e, iyi bir üniversiteye sahip olmanın ilk izlenim olarak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda e, daha iyi bir üniversite demek her zaman çok daha iyi bir ortamda çalışmak, daha iyi insanlarla beraber aynı havayı solumak demek oluyor. Bu nedenle e, sevdiğim e, bölüm mü yoksa daha ideal bir üniversite mi diye tercih yapacak olsanız bence üniversiteden yana oy kullanmanız daha akılcı, akıllıca olur.
Bence ikisine göre de tercih yapılmalı tabii ama öncelik bölümde olmalı. Özellikle bizi en çok uyardıkları konu şeydi, çift anadal yapmaya güvenerek tercih yapmayındı. Çünkü yanlışlıkla o bölümden mezun olabilirsiniz. Sadece üniversite için tercih ettiğiniz bölümden de mezun olabilirsiniz. Ama e, bölümünü hayatın boyunca aslında yapacağın mesleği belirleyen şey bölümün. O yüzden bence ilk öncelik bölümde olmalı.
Hmm. Yani bu aslında ne aradığınıza bağlı. Ee, onu söyleyebilirim. Yani e, hayatınız için ya bir sefer meslek ömrünüz boyunca kalacak. Üniversitedeki misafirliğiniz dört yıl, beş yıl. E, çift dikiş gitmeyi seviyorsanız en fazla yedi sekiz yıl sürüyor. E, ama o mesleği bir ömür boyunca icra edeceksiniz. Dolayısıyla tabii meslek bence çok daha, bölüm çok daha önemli bir şey ama e, yani bunu yaparken ben de arkadaşlarımdan çok duyuyordum. Yani şu üniversite olsun da hangi bölüm olursa olsun.
Ee, orada da e, onu seçenleri de anlıyorum. Belki daha kısa vadeli planlar kuranlar var. dört yılını beş yılını sadece düşünenler. Bu biraz sizin kişiliğinize bağlı. Yani kısa dönem mi düşünüyorsunuz, uzun dönem mi düşünüyorsunuz? Ee, ben açıkçası ikisini de birlikte düşündüm. O yüzden Koç Hukuk'u seçtim.
Güzel soru. Şöyle, bence bölüme göre tercih yapılmalı. Zaten şöyle, yani aslında ikisi de tabii belirleyici faktör ama daha öncelikli gelen bölüm olmalı. Çünkü mesela ben nasıl anlattım az önce. Dedim ki ben pilotaj istiyordum. Daha sonra pilotaj bölümü hangi üniversitelerde var diye üniversiteleri araştırdım. Bence yukarıdan aşağı dediğimiz şekilde bu şekilde gidilmesi daha mantıklı. Yani bir kişi üniversite sınavını em, veren diyeyim bir kişi önce ne istediğine karar vermeli. Daha sonra bu bölümün e, olduğu üniversiteleri karşılaştırmalı veya araştırmalı.
Yani bu benim de aslında tercih yaptığım zaman da biraz kafa karıştıran bir konuydu. Lisedeyken işte bizim lisede insanlar çok fazla üniversiteye göre e, tercih yapmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyorlardı ama ben çok öyle düşünmüyorum. E çünkü şöyle bir şey var. Tabii ki üniversitede hayatınızı etkileyecek bir kurum, işte orada dört beş yılınızı geçireceksiniz ve sonrasındaki işte arkadaş ilişkilerinizi, belki iş ilişkilerinizi belirleyecek bir kurum. Ama bölüm dediğimiz şey e, tüm hayatınız boyunca sizinle beraber olacak bir şey. E, tabii ki insanlar okudukları bölümlerden farklı şeyler de yapıyor ama ben şahsen hani sevmediğim bir bölümü beş yıl boyunca çile çekerek okumak istemezdim. Çünkü zaten sevdiğiniz bir bölümü okumak da yeterince zor yani. Üniversite zor bir kurum, sizi zorlayan bir kurum. E bir de bunun üstüne sevmediğiniz bir şeye çalışmak bence çok hoş bir şey değil.
Bence kesinlikle bölüme göre tercih yapılmalı. Tabii üniversitenin imkanları da önemli. Eee, tıp fakültesi açısından konuştuğumuzda eğer bir insan gerçekten tıp fakültesine girmek istiyorsa, doktor olmak istiyorsa gerçekten üniversitenin, üniversite biraz daha arka plana atılıyor. Ama üniversitelerin size sağladığı imkanlar da çok önemli. Özellikle bu e, preklinik dediğimiz dönem bir, iki ve üçüncü sınıflarda size sundukları çok önemli. Mesela benim üniversitemde, Hacettepe Üniversitesi'nde M D P H D adında bir program var. Siz normalde e, tıp fakültesinden mezun olduğunuzda M D diyor, Medical Doctor oluyorsunuz. Ama bu P H D aynı zamanda e, e, yüksek lisans yaptığınız bir doktora gibi oluyor sizin için. O yüzden bu üniversitemizde sağ, sağlıyor. Eğer diyelim ki temel bilimlerle ilgilenmek istiyorsunuz, çok klinisyen olmak istemiyorsunuz. Bu açıdan bizim üniversitemizde bu imkanlar sunuluyor ve size faydalı olabiliyor.
Ya bu bazı bölümlerde üniversiteye göre, bazı bölümlerde gerçekten bölüme göre tercih yapılması lazım. Mesela kendi bölümüm için söyleyeyim. Bilgisayar mühendisliğini herhangi bir üniversitede okuyup kendinizi geliştirirseniz rekabete katılabilirsiniz. Yani illa Boğaziçi bilgisayarı kazandınız diye çok iyi yerlere geleceksiniz diye bir şey yok. Yalova bilgisayarı kazanıp kendinizi geliştirirseniz ve Boğaziçi'ne giren insan da kendini sizden daha az geliştirirse kesinlikle önüne geçersiniz. Ama bazı bölümler var ki bunlarda da üniversite ön plana çıkıyor. İşte Aktif çalışan mezun sayısı önemli oluyor. İşte birbirini tutma olayı oluyor. Mesela İTÜ mezunları işte birbirlerini tutarlar. Yani genelde C V yolladığınız zaman eğer içeride bir İTÜ mezunu bir insan alım yapıyorsa ve İTÜ mezunu bir insan C V yollamışsa o en azından bir yere ayrılır. Yani bir bakılır, derler ki acaba bunu alsak mı? Küçük ayrımcılıklar yaşanabilir.
Açıkçası bu okuyacağınız bölüme göre değişir diye düşünüyorum. Mesela ben kendi açımdan konuşacak olursam işletme bölümünün kesinlikle iyi bir üniversitede, adı olan bir üniversitede okunması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda hocalı, hocalar açısından da kaliteli bir e, akademik kadrosunun olması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple ben tercih yaparken üniversite seçtim. Çünkü e, aklı, hedefim hep bir iyi yönetici olmak olduğu için Koç Üniversitesi'nin imkanlarının buna e, bana daha çok izin verebileceğini düşündüm. Bu sebeple bence okul için tercih yapılabilir.
Öncelikle buradaki hedefiniz ne? Eee, ona göre kendinize bir cevap vermelisiniz. Yani sizin için önemli olan dört senenizin veya beş senenizi geçireceğiniz kampüs hayatı ve bir üniversite mi, yoksa gerçekten ileride yapmak istediğiniz mesleğinizi seçmek mi?
Bence kesinlikle üniversiteye göre tercih yapılmalı. Eee, çünkü üniversitenin önemini mezun olduktan sonra çok iyi anlıyorsunuz. Gerek iş mülakatlarında, eee, gerek yer aldığınız sosyal projelerde. Çünkü, eee, üniversite, güzel bir üniversitede okumak birçok sosyal imkânı size getiriyor. Hem kariyer anlamında hem kişisel gelişiminiz anlamında ve ne okursanız okuyun o üniversitenin adı her yerde işinize yarayabilir. Bu tamamen benim görüşüm. Eee, çok yeni mezun olmama rağmen karşılaştığım tepkiler hep bu yöndeydi açıkçası ve bana üniversitenin önemini bir kez daha hatırlat hatırlattı. Bir noktada gerçekten bölümünüze bakılmıyor ve tamamen okula, okulda yaptıklarınıza bakılıyor.
Bu konudaki benim fikrim bence bölüme göre tercih yapılmalı. Çünkü üniversitenin bence asıl amacı aldığımız eğitimin iyi olması ve farklı okullar farklı bölümlerde çok daha farklı eğitimler verebiliyor. O yüzden e, kampüs olanaklarıdır, bulunduğu yerdir. Tabii ki insan üniversitede aynı zamanda bir üniversite hayatı yaşıyor, kampüs hayatı yaşıyor. Bu da çok önemli ama bence bu konuda eğitimin birinci sırada olması gerektiğini düşünüyorum. Ve e, en iyi eğitimi hangi okulda alabilirsek ona göre tercih yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Eğer bence kişinin aklında bir bölüm varsa önceliği o bölüm olmalı ama o bölümü hangi üniversitede okuyacağı da bence çok önemli. Ve hem sosyal aktiviteler olsun, üniversitenin öğretim kadrosu, öğrenciye sağladığı avantajlar açısından üniversite de önemli olmalı. Ama bence öncelik bölüm olmalı.
Şuna biraz farklı bir cevap vereceğim ben aslında. İlk olarak şehrin önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü şehrin size sunduğu imkanların bir önemi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hani İstanbul birçok imkan sunabiliyor. Daha sonrasında aslında tamamen üniversiteden ne beklediğinizle alakalı bir şey. Yani eğer e, diyorsanız ki ben sosyal faaliyetlerde bulunmak istiyorum, ben hani Kendimi geliştirebileceğim kadar geliştirmek ve bütün sosyal alanlarda bulunmak istiyorum diyorsanız üniversitenin imkanlarına bakmanız gerekir. Ama ben tamamen bölümüm için geldim ve tamamen buradan alabileceğimi alıp gitmek istiyorum diyorsanız bölüm tabii ki sizin için önemli. Çünkü her üniversitenin hani psikoloji bölümü ya da başka bölümler için konuşursak da kendine has bir yapısı vardır. Örneğin bizim okulumuz psikanaliz üzerine daha çok ders, dersleri varken başka bir üniversitede daha çok deneysel alan çalışılır. Başka bir üniversitede daha çok bilişsel davranışçı alan çalışılır. Hani farklı farklı alanlar çalışılır. Bu yüzden hani bunları iyi araştırmak gerekiyor.
Çoğunlukla köklü ve iyi olan bir üniversitede gireceğiniz bir bölümün zaten sizin için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Aslında bu yeterlilik de e, orta seviyenin çok daha üstünde olacaktır. E, Sizi her anlamda geliştirebilecek imkanlara sahip olabileceksinizdir çünkü. Ama bazen e, orta seviyenin altında kalabilmiş bazı üniversitelerde çeşitli bölümler çok iyi dereceler yapabiliyorlar ve bu sayede aslında bence bir öğrencinin burada tercih etmesi gereken kısım, eğer o bölümü gerçekten istiyorsa üniversite değil, bölüm odaklı olmalı.